Sağlıklı günler arkadaşlar. Bir level ayakkabıyla 4 enerji koşarak ne kadar tamir ücreti ödeyeceğiz? Bunun deneme koşusunu yapacağız. Power'ımız 6, durability'miz 4. Koşudan sonra 2 levele yükselterek 4 enerji bir daha harcayacağız. Bu yükseltmemizde durability'ye artı 2 vereceğiz. Artı 2 de power'a vereceğiz. Bakalım kazançta ve tamirde ne kadar fark edecek? Test edelim o zaman. Koşumuz bitti. 41 fıt aldık. 43 kalori yaktık. Ne kadar? Ayakkabı canımız eksi 4 azalmış. Tamir için ne kadar ödeyeceğiz? 993 fıt ödedik. Hemen level yükseltip tekrardan devam edeceğiz 4 enerjiden koşmaya. Level yükseltme işlemimiz tamamlandı. Tekrar 3. level için 206 fıt istiyor. 4 enerjimiz hazır. Level yükseltmeden gelen güçlerin hepsini power'a bastım. Bakalım ne kadar etkilenecek gelirimiz ve ne kadar düşecek ayakkabının canı, tamire ne kadar ödeyeceğiz. Koşmaya başlayalım o zaman. Verimli bir koşu olmadı. Yürüdüm, 27 kalori, 44 fıt. Bakalım ne kadar health'i, 3 health'ye 917 istiyor. Health'imiz eksi 4'ten eksi 3'e, tamir 991 997, kazanç 41'e 44 ama yürüdüm. 206'da 3 level için istiyor. Level de arttıralım. Değerler sürekli değişkenlik gösteriyor. Hala test aşamasında olan bir uygulama. Denemeye devam edeceğiz. Bakalım en fazla kazanç yolunu nasıl bulabileceğiz. 3 levelde görüşmek dileğiyle. İyi günler diliyorum.